Cavit Çağlar Ortaokulu, Nilüfer Bursa, Hiranur O. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Sıra sende arkadaşım.
Kireli Ahmet Taner Kışlalı Ortaokulu tire İzmir Sude E. İnsan insanın efendisi olamaz. Sıra sende arkadaşım.
Cavit Çağlar Ortaokulu, Nilüfer Bursa, Çağdaş Ülkü Y. Savaşsız bir dünyada yaşasın hep insanlar. Umudun bahçesinde yeşersin güzel yıllar. Sıra sende arkadaşım.
Bahçelievler Öğretmen Salim Akaydın Ortaokulu Beren Ö. Hürriyet, kanunların müsaade ettiği her şeyi yapmak hakkıdır. Hadi arkadaşım, sıra sende.
Cavit Çağlar Ortaokulu, Nilüfer Bursa, Defne Ç. İnsan denizin olmadığı yerde umut adına martı olmalı. Sıra sende arkadaşım.
yetmiş beşinci Yıl Muhibe Germili Ortaokulu'nda okuyorum. Adım Belinay. İnsan hakları onurlu, eşit ve özgür yaşamaktır. Sıra sende arkadaşım.
Merhaba, ben Erdem. Titreşen Bilim ve Sanat Merkezi'ne okuyorum. İnsanları sevmeyi öğrenmek gerçek mutluluktur.